Selamun aleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Nihayet artık resmi sayfamızda da yapılan bugünkü duyuruyu sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Evet, birinci dönem 2022-2023 online sınavın resmi sonucu resmi sayfada açıklanmış oldu. Bununla alakalı birkaç noktayı sizlerle paylaşacağım. Daha sonra hangi süreçler var, bizim için önemli olan önümüzde hangi süreçler bizi bekliyor ve birkaç nokta daha var ki özellikle sayfalarına giremeyen kardeşlerimiz var. Diploma notu almış diye bir uyarı alıp hocam öğrenci sayfama giremiyorum diyenler var. Bu kardeşlerimizin de durumuna değineceğiz. Öncelikle resmi açıklamayı paylaşayım. Açık Öğretim Kurumları 2022-2023 eğitim öğretim yılı birinci dönem çevrim içi, yani parantez içerisinde online sınav sonuçları açıklandı. Öğrencilerimizin sisteme girip sınav sonuçlarını kontrol etmeden önce yine resmi bir açıklama ve uyarı. Cep telefonu numaranı güncelle. Sınav bölgesi iltibat merkez bilgilerini güncelle. Adres bilgilerini güncelle diyor yapılan resmi açıklamada. Daha sonrasında da sınav bilgilerinize oradan ulaşabilirsiniz diyor. Peki bir de sınav sonuçlarına ulaşıp görenler veya hocam öğrenci sayfama giriyorum ama diploma nosu almış öğrenci bir uyarı veriyor. Yani sayfama giremiyorum hocam diye mesaj gönderen kardeşlerime toplu bir açıklama yapalım. Sevgili kardeşler, adı üzerinde orası öğrenci sayfası. Eğer sen sayfaya girdiğinde diploma nosu almış öğrenci uyarısı alıyorsan ve sayfana giremiyorsan anlasana mezun olmuşsun. Artık mezun olanların o sayfada işi yok demek. Yani diyor ki kurum, sen diyor artık lise öğrencisi değilsin. Sen artık mezun oldun. O yüzden bu sayfaya giremezsin diyor. Kardeşlerimiz bağlı bulunduğunuz halk eğitim merkezlerinin diplomalarını alacaklar. Mezun olan kardeşlerimi canı gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. Önümüzde yine önemli süreçler var. Mezun olduk deyip bir köşeye ayrılmayın. Şubat ayı itibariyle 2023 YKS sınavlarının kayıtları olacak. Bu süreçte yine sizleri bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Hakeza ikinci dönemle alakalı da biliyorsunuz kayıt yenileme ve yeni kayıt işlemleri var. Yani meslekten düze geçişler var, örgünden açığa geçişler var. Birçok işlemler var yine bizi bekleyen. Kardeşler, açık öğretim bizler için bulunmaz bir nimet, bulunmaz bir fırsat. Liseden kolay, yani liseden mezun olmanın en kolay yolu açık öğretimden geçiyor. Ben sizlere takipte kalmanızı ve inşallah en kısa zamanda sizler de mezun olmanızı canı gönülden niyaz ediyorum, Rabbimden diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yine canlı yayınlarımız devam edecek. Merak etmeyin. Yine kısa videolarımız devam edecek. Her zaman olduğu gibi. İnşallah sizler de bir gün en az bir lise mezunu, akabinde hemen yine bir üniversite serüveninde devam edersiniz diye umut ediyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.